Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Ensar Televizyonu'nda psikoloji konuşmalarımızda psikolog Melike İlerisoy'la kaldığımız konudan devam ediyoruz. Merhaba Melike Hanım.
Merhaba.
Bugün konumuz bebeğin bakımıyla beslenmesiyle ilgili olarak sütten kesme konusunu ele alacağız sizinle. Evet, hemen başlıyoruz sorumuzla. Memeden kesme çocuk gelişiminde nasıl bir rol oynuyor?
Hı hı. Tabii öncelikle e, hani memeden kesmeden önce belki emzirmenin çocuk için anlamına tekrar bir vurgu yapabiliriz zannediyorum. E, çocuk dünyaya geldikten sonra e, anne ile arasındaki ilişkiyi belirleyen en önemli davranış emzirme davranışı. Hani burada sadece çocuk için değil aslında anne için de çocuğa alışma, çocuğu benimseme, onunla birlikte olmaktan mutluluk duyma. Aynı zamanda doğum e, problemini, yaşanmış olan doğum e, travmasını belki atlatabilmek için çok önemli bir e, aslında bir özellik, annelere verilmiş olan çok önemli bir özellik.
Evet.
Çocuk için de dünyayı tanıma, dünyayı anlamlandırma, çevreyi anlamlandırma adına anne ile kurduğu ilişki, tabii bu ilişki de emzirme sayesinde oluyor. Yani emzirmenin çok önemli, e, sembolik bir anlamı var bizim için, biz anneler için. E, sütten kesme süreci çocuğu e, emzirmenin en kritik noktası. Yani bunun ne zaman yapılması gerekiyor, ne zaman anne buna hazır, çocuk buna hazır. Çünkü e, ne oluyor? Çocuk artık anneden bağımsızlaşıyor.
Evet.
Emzirme olayı bittikten sonra e, yavaş yavaş çocuk çevreyi tanımaya başlıyor, bir takım nesnelere ulaşmaya, uzanmaya, çevreyi keşif sürecinde artık ona hani çocuğun bilişsel ve fiziksel bağımsızlığına paralel e, beslenme noktasında da bir bağımsızlığı söz konusu oluyor. Emzirmenin bitmesiyle birlikte e, anneden bağımlılığın bitmesi, birey olarak kendi başına e, kendini idare edebilmesi adına sütten kesme, memeden kesme önemli bir nokta, önemli bir dönüm noktası çocuk gelişiminde. Bunun ne şekilde olacağı da tabii ki çok önemli. Ee, burada annenin ve çocuğun da hazır bulunuşu çok çok önemli. Ee, bu noktaları herhalde değineceğiz sizin sorularınızda da.
Evet.
Hı hı.
Bazı bebekler daha çok emme ihtiyacı hissederken e, kimi bebeklerse daha az emme ihtiyacı hissedebiliyor. E, böylelikle şöyle bir şey sorabilir miyiz e, hocam?
Hı hı.
E, emme doğuştan gelen bir ihtiyaç mıdır?
Hı hı. Evet. Tabii emme e, bir reflekstir aslında.
Evet.
Yani e, hani bilinçsizce yaptığımız, ihtiyacımız olduğu için, e, ihtiyacı olduğu için bebeğin yaptığı. E, doğuşta gelen bir şeydir kesinlikle. E, bir takım refleksler vardır çocukların doğumdan itibaren, işte özellikle ilk bir ay içinde geliştirdikleri. Emme çok uzun süren bir reflekstir. Çünkü direkt emme refleksinin e, hizmet ettiği amaç beslenmedir.
Evet.
Hani yaşamı sürdürmedir. E, Bunun paralelinde mesela hani çocukların yanağına elinizi dokundurduğunuzda hemen işte o ne dokundurduysanız onu ağza alma şeklinde bir refleks, kafayı çevirme şeklinde bir refleks. Bu emme refleksiyle çok paralel giden bir reflekstir. Bunların hepsinin yaşamsal önemi vardır. Yani o biyolojik organizmanın varlığını sürdürebilmesi için besin kaynağına yönelmesi, işte anne memesine yönelmesi ya da biberona yönelmesi. Dolayısıyla bunların hepsi doğuştan gelen fıtri özellikler, refleksler ve hepsinin hizmet ettiği amaç aynı. Yani emzirmenin hem ilişki kurma adına bir özelliği var ki çok önemli bir özellik duygusal açıdan, hem de beslenme, yaşamı sürdürmeye yönelik bir katkısı var. E, Bu şekilde hani refleksler, mesela bir de şey refleksi vardır çocuklarda, hani yatırdığınızda elleri kolları açma, savunmaya yönelik bir refleks. Bunlar süreçte çocuk iki ayını doldurduktan sonra yavaş yavaş yok olan reflekslerdir. Ee, yani kimi çocuğun e, hani nasıl ki hepimiz birbirimizden farklıyız, ihtiyaçlarımız farklı. E, o bakımdan e, bir bebeğin e, sürekli emme ihtiyacı olabilir, oral ihtiyacı olabilir. Ha, birinin belki daha kısa sürelerle ve uzun aralıklarla buna ihtiyacı olabilir. Bunlar tamamen e, bireysel özellikler şeklinde yorumlanabilecek davranış farklılıkları aslında.
Peki e, sütten kesmek için en uygun yaş kaçtır?
Şimdi hani hep e, psikoloji ve duygusal e, dünyamız hakkında konuştuğumuzda genel geçer kurallar yoktur aslında. Neler vardır? Yapılan bir takım araştırmalar sonucunda bir takım eğilimler, temayüller ortaya çıkmıştır. İşte belli bir takım, e, işte bir grup üzerinde yapılan bir araştırma sonucunda genel olarak o grubun işte e, şu şekilde bir uyku davranışı gösterdiği görülmüştür denir ve oradan bir genellemeye ulaşılır. Ama konumuz özellikle bebekler ve küçük çocuklar olduğunda çok bireysel farklılıklar çok fazla ön planda.
Evet.
Burada da hani şu yaş emzirmenin bırakılması için ideal yaştır diyemiyoruz. Çünkü çok farklı görüşler var. Mesela kimisi, kim, kimi araştırmalar çocuğun artık işte bir yaşına geldiğinde bu ihtiyacının bittiğini ve artık yavaş yavaş emzirilme, emzirme olayının bitmesi gerektiğini, e, kimisi için iki yaş e, ama belki burada e, hani annenin, çünkü anne için de sembolik bir anlamı var diyoruz emzirmenin. Ee, önce anne kendisine sormalı, acaba ben hazır mıyım?
Hı hı.
Hani beni gerçekten çok zorlayan, artık gündelik yaşantımı, rutinimi aksatan, hayat kalitemi bozan bir e, davranış haline gelmeye başladı bu. Bu soruları kendine sormalı. İşte dışarı çıkma, alışveriş yapma, bir yere gitme, hani bunları engelliyorsa, annenin yaşamını engelliyorsa e, belki orada düşünülmeli. Ee, anne öncelikli olarak bir kendine sormalı. Artık emzirmek istemiyorum, zamanı geldi, bitirmek gerekiyor. Bir de çocuğun ihtiyacına bakmak gerekli burada.
Tabii.
Ee, tabii burada şu çok önemli. Artık annelerin hani yapamaz değil. Ee, ne kadar çok ona verirsek o, o, o yetenekler o kadar gelişir. dört aydan itibaren dört beş ayla birlikte yavaş yavaş hani bardaktan su içme, bardağı tutma, hani e, sadece besin kaynağı e, meme değil.
Evet.
Yani çocuğun hayatına başka besin kaynakları da sokarsak küçük yaştan itibaren, dört, dört aydan itibaren memeden kesme, sütten kesme olayı da o derece yumuşak geçecektir.
Hı hı. Hı hı. Peki e, az önce örneklediğiniz gibi sütten kesme sürecinde nasıl bir yol izlenmeli? Herkese uyabilecek bir yöntem var mıdır? Bu konuda annelere neler söylemek istersiniz?
Evet, biraz önceki soruyla da bağlantılı aslında, hani iki yaşına geldiyse çocuk hala emiyorsa orada belki bıraktırmak, bunu uygun bir şekilde bıraktırmak düşünülmeli artık. iki yaşından sonra çünkü ek gıdalar alınmaya başlanıyor ve çok da anne sütüne gereksinim olmuyor.
Evet.
İlk altı ay çok çok önemli. İlk bir yıl gerçekten ideal bir emzirme süresi. Eğer o süre tamamlanmışsa bu çok güzel bir şey. Sonrasında bıraktırma düşünülmeli. Bunu tekrar bir altını çizelim isterseniz. Sonrasında nasıl bir yol izlenmeli?
Evet.
Yani bir takım yöntemler var. En sık kullanılan yöntemlerden bir tanesi belki öğün atlatmak. Hani anne ne yapar?
Hı hı.
Belki gün içerisinde beş altı kez emziriyorsa o arada işte bir emzirir, ikiyi atlar, üçü emzirir. Böyle bir yöntem uygulanabilir. Öğün atlanabilir. Tabii o gibi durumlarda da çocuk, çocuk alışkın olduğu bir şeyi bırakmayı istemeyecektir.
Tabii.
Ee, orada çocukla güzel vakit geçirmek, onun hoş, belki dışarı bir parka götürmek, bir şeyler yapmak. Yani o aldığımız şeyin yerine bir şeyi mutlaka koymamız gerekiyor. Ee, tamam ben seni emzirmiyorum ama e, çocuk zaten bunu anlamaz.
Hı hı.
Ama orada birlikte oyun oynamak, yine o duygusal ihtiyacı karşılamak. Tabii şu da önemli. E, emzirme çocuğun besin ihtiyacına mı karşılık geliyor yoksa e, huzursuzlandığı, huysuzlandığı zaman onu rahatlatan bir işlevi mi var? Bu önemli. Bir yaşından sonra aslında besin ihtiyacı değil, çocuklar için belki bir uykuya geçiş rutini ya da rahatlama aracı olabiliyor. E, eğer öyleyse onun yerine başka bir rahatlama aracı koymamız gerekiyor.
Evet. Ee, bazen annelerin e, sütten kesme sürecinde böyle farklı yöntemleri olabiliyor. Korkutucu ya da onları tiksindirebilen gibi bazı yöntemler kullanıldığını duyabiliyoruz. Ee, yani işte memeye tadı kötü olan bir şey sürmek gibi mesela.
Hı hı.
Bu doğru mudur?
Evet.
Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
<clears throat> Şimdi tabii bunlar etkili yöntemler aslında ama bakıldığında çok da tasvip ettiğimiz yöntemler değil.
Evet.
Neden? Ee, o zamana kadar kendisine güven veren, kendisini ısıtan, kendisini besleyen, kendisini çok güzel uykuya hazırlayan bir obje birdenbire e, çok kötü bir obje haline geliyor. Yani bu çocuk için çok da katlanılması kolay bir şey değil aslında. Yani <clears throat> ne oluyor? Şimdiye kadar öğrendiğiniz şeyleri yıkıyorsunuz. Bu bir hayal kırıklığı, bir üzüntü, bir kaygı, bir endişe çocukta oluşturabilir. E, kaldı ki ileriki yaşantısında hani E, karşı cinsle ilişkilerine farklı şekilde yansıyabilir. O bakımdan bu yöntemlerin çok sağlıklı olduğunu düşünmüyoruz. Mümkün mertebe bunlara başvurmamak gerekiyor. Hani biraz önce de ifade ettiğimiz gibi belki öğün atlatmak, e, onun yerine bir takım farklı şeyler, çocuğun mutlu olabileceği şeyler koymak. Belki de E, hani çünkü kimi çocuk bir bakıyorsunuz, konuşuyorsunuz çocukla, iki yaşında da olsa artık e, çünkü farklı şeyler yiyebildiği, e, farklı besinler alabildiği, artık ben seni emzirmeyeceğim, bak sen de buna alışmalısın, alışacaksın gibi biraz zorlu oluyor belki ama geri dönüşler e, olmamak kaydıyla, yani bir karar aldıysak E, oradan çok fazla geri dönüş yapmamak gerekiyor. Bunu çocukla konuşmak işe yarayabiliyor. E, belki e, hani çalışan anne için zaten mecburen bakıcıyla kalacağı için o da bir hani bir şok şeklinde çocuğa e, memeyi bıraktırabiliyor. E, ya da <clears throat> ne olabiliyor başka? E, genellikle anneler uyku öncesi, özellikle akşam, yani o gündüz emzirmelerini akşama kaydırabiliyorlar. Yani uyku öncesinde emzirme o çocuk için yeterli olabiliyor. Ee, dediğim gibi yerine güzel bir şey koyuyorsak, e, uykuya geçişte belki onunla bir hikaye okumak, ona yani memenin yerine başka bir şey, güzel bir şey çocuk için koymak sürecin daha rahat e, atlatılmasına yardımcı oluyor. Ama hani çocuğu memeden tiksindirici, iğrendirici şeylerin çok sağlıklı olduğunu kesinlikle düşünmüyorum.
Evet. Peki erken ya da geç e, bir vakitte sütten kesmenin ne gibi olumsuz sonuçları olabilir? Özellikle ileriki dönem, yaş dönemine ne gibi yansımalar olabilir?
Şimdi emzirme doğuştan gelen bir refleks dedik ve bunun hizmet ettiği bir amaç var.
Evet.
Yaşamı sürdürmek artı güven e, oluşumu. E, oral ihtiyaç, oral emme ihtiyacı bebeklerin en önemli ihtiyacı.
Hı hı.
E, çünkü bebekler e, ağız yoluyla dünyayla iletişim kuruyorlar. O şekilde tanıyorlar. Nesneleri o şekilde tanıyorlar. Kişileri o şekilde tanıyorlar. E, dolayısıyla hani her yaklaşımda olduğu gibi bunun aşırılığı da e, az, çok az oluşu da aslında sıkıntı. E, çok aşırı e, doyurulmada E, orada mutlaka bir bağımlı anne çocuk ilişkisi gelişiyor. Ee, anne eğer e, orada kendine sorarsa kendisinin de aslında çocuktan ayrılmayla ilgili bir takım endişeleri olduğunu görecektir. Bir takım kaygıları olduğunu görecektir.
Evet.
Bu sadece çocuğun ihtiyacı değildir. Çocuğun aşırı emzirilmesi ve bir türlü çocuğun memeden e, kesilememesi.
Hı hı.
E, ileriki yaşantıya bunun etkileri ne olabilir? Bağımlı bir mizaç özelliği gelişebilir. Sürekli bekleyen talepkar. Yani hani ben bekleyeyim, ihtiyacım bana gelsin. Neye ihtiyacım varsa o ben oturayım o karşılansın şeklinde bir mizaç özelliğine dönüşebilir. Ee, yine insan ilişkilerinde sürekli alma, vermeden alma. Ee, bağımlı kişilerin önemli özelliklerinden bir tanesi böyle bir mizaç özelliğine dönüşebilir. Böyle bir etkisi olabilir. Ee, tabii çok erken dönemde memeden kesmenin belki. Hani tabii bunların hiçbirinin yüzde yüz olabilirliği ispatlanmış değil. İhtimaller üzerine konuşuyoruz. Ne olabilir? Oral e, bağımlılık, işte sigara, alkol bağımlılığı belki en ileri boyutta tatmin edilmemiş oral ihtiyaçlar. E, belki erken çocukluk döneminde, yani iki beş yaş arası, altı yaş arası parmak emme, dudak emme gibi yine oral e, ihtiyacın tatminine yönelik bir takım davranış problemlerine e, yol açabilir. E, çok ileriki yaşantıya yönelik de yine bizim oral kişilikler dediğimiz çok fazla ağız işleriyle meşgul olan kişiler, işte e, sigara, alkol ya da daha farklı türde E, oral e, uyaranların kullanımı e, şeklinde bir davranışa e, dönüşebilir.
Peki emzik kullanma konusunda neler söyleyebiliriz?
Hı hı. Şimdi e, emzik kullanma, emzirme ya da emzik kullanma, biberon kullanma çocuk için rahatlatıcı bir işlevi var. E, burada tümüyle emziğe karşı olduğumu ben söyleyemeyeceğim açıkçası. E, eğer çocuğun e, çocuğu rahatlatıyorsa, huzursuz, işte hasta, huysuz ve emme dönemi bitmiş bir çocuksa burada emzik kullanılabilir. Fakat E, şuna dikkat etmek lazım. Her ağladığında çocuğa emzik vermemek gerekiyor. Yani bu önemli bir şey. Emzik çocuğun huzursuzluk ihtiyacını, yani o anda gerçekten ihtiyacı varsa onu çocuğa sunmak. Her ağladığında emzik vermek çocuğu emziğe bağımlı hale getirecektir. Ve e, emzikle çok birebir ilişki içinde olan çocukların da aslında dış uyaranları bir şekilde görmediklerini biliyoruz biz. Yani dış uyaranlara kapalı, özellikle görsel uyaranlara. Çünkü bütün enerji, bütün yoğunluk emziğe veriliyor. Ee, o, o da çok e, istediğimiz bir şey değil. Her ağladığında emzik vermemek. Neden ağlıyor'yu sormak ve gerçek ağlama nedenini tespit edip ona göre yaklaşmak en doğrusu.
Peki bazı çocuklar uyurken ya da başka zamanlarda parmak yeme gibi bir e, durumları oluyor.
Hı hı.
Bu durum karşısında aileler neler yapabilir?
Şimdi e, bu da erken dönemde oral ihtiyacın karşılanmamasıyla alakalı bir şey olabilir.
Evet.
Çocuğun bir uyku ritüeli haline gelmiş olabilir. Küçük yaşta olan parmak emme durumlarını belki bir davranış bozukluğu olarak tanımlamak çok da doğru değil aslında. Ee, orada bir ihtiyacın karşılanması söz konusu. Ee, uykuya geçişte biraz önce de ifade ettiğim gibi ya da kendini güvende hissetmediği süreçte. Ee, burada e, hani elini ağzından çekmek, eline farklı şeyler sürerek bunu engellemeye çalışmak çok işe yaramaz. Bunu yapan anneler de bilirler zaten. Çocuğun gerçek ihtiyacının ne olduğu burada tespit edilmeli. Yani çocuğun parmağında ciddi bir deformasyon varsa, yani artık sağlığına zarar veren boyutta bir parmak emme ise bu, burada mutlaka bir uzmandan destek alınmalı. Ee, sorunun gerçek kaynağına inilmeli ve çözüm yolları araştırılmalı. Yok eğer hani emzik gibi e, parmağı biraz emip uykudan sonra çıkarma şeklinde çok da ileri boyutta bir problem değilse bunu görmezden gelmek e, en güzel yöntem. Oral ihtiyaç bittiğinde o zaten bitecektir. Ama ifade ettiğim gibi hani gerçekten sıkıntı verici boyuttaysa, uyku derin uykuda bile çocuğun eli ağzındaysa orada zaten çıkarmak gerekiyor. Israrla ağzına tekrar sokuyorsa burada bir uzmandan destek almak ve asıl ihtiyacın ne olduğunu tespit etmek önemli.
Peki son olarak hocam, e, sütten kesme konusunda çocukla anne arasında zor bir zor bir mücadeleye dönüşüyor. Bunu e, buna nasıl yaklaşmak gerekiyor? Yani kolaylaştırıcı yöntemler nelerdir?
Evet. <clears throat> Şimdi tabii hani her annenin kafasındaki çok önemli bir sorun sütten kesme. Ee, özellikle o erken bebeklik döneminde biraz önce de ifade ettim. Hani toparlama mahiyetinde olacak tekrar. Ee, anne çocuk ilişkisi güzel ise, yani anne mutluysa ve bu mutluluğu çocuğa yansıtıyorsa, çocuk anneyle birlikte olmaktan mutlu olmuşsa sütten kesme olayı da daha rahat, daha daha az e, travmatik geçiyor.
Evet.
Ee, yok eğer karşılıklı çatışmalı bir ilişki varsa çocuk anneden kopmak istemiyor. Anne de onu bırakmak istemiyor. Çünkü suçluluk duygularıyla hareket ediyor.
Evet.
Burada çocukların arasında çok ciddi bireysel farklılıklar var. Kimi çok kolay bırakabiliyor, kimi yapışabiliyor. Eğer ısrarlı olarak çocuk bunu reddediyorsa bu belki bir sonraki zamana ertelenmeli. Ee, hani mesela özellikle çocuğun bir hastalık dönemi, diş çıkarma dönemi mesela, yeni bir kardeşin gelme dönemi, bu dönemlere denk getirilmemesi gerekiyor.
Evet.
Çocuklar alışkın oldukları şeyi bırakmak istemiyorlar. Zaten bırakmak istemiyorlar. Kaldı ki zor bir dönemde hiç bırakmak istemeyecekler. O bakımdan bunu ertelemek gerekebilir. Ee, belki birkaç ay sonra tekrar bir denemek gerekebilir. Ee, bu noktada çocuğun ihtiyacına ve annenin ihtiyacına göre hareket etmek e, en doğrusu.
Evet hocam, teşekkür ederiz. E, sütten kesme konusuyla ilgili bugün e, sorularımız böyleydi. Sizin bu konuya eklemek istediğiniz bir şeyler varsa alabiliriz.
Burada hani tekrar bir özet yapalım isterseniz ne diyebiliriz? Emzirme çok önemli bir şey. Anne ile çocuğun ilişkisini güçlendiren, kuvvetlendiren, çocuğun dünyaya bakışını sağlamlaştıran, onu güvenli zemine oturtan çok önemli bir davranış. Özellikle çocukların ilk altı ayda anne sütüyle beslenmeleri çok önemli. Sonradan zaten ek besinlere geçiliyor. Eğer e, sağlıklı bir sütten kesme süreci yaşamak istiyorsak çocukların dört beş aydan itibaren biraz hani kendi kendilerine su içmeleri, biberondan ya da bardaktan bunların desteklenmesi. Yani anne memesini e, tek besin kaynağı olarak görmesin çocuk. Onun yanı sıra başka besin kaynakları da var. Bunu küçük yaşta çocuğun zihnine atarsak e, memeden kesme sürecini de o denli rahat geçireceğimizi ben e, düşünüyorum.
Evet. Sorularımıza cevaplarınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Bugün psikoloji konuşmalarında çalışan anne, bakıcılar ve çocuk konusunu işledik. Tekrar görüşmek dileğiyle iyi günler dileriz.